Ediyoruz. Şimdi Türkiye'den ALPTEKİN TOPAL, Tapduk Emre İlkokulu Müdürü, Vatan isimli şiir okumak üzere davet ediyorum. Alptekin Bey, buyurun hocam.
Dear Mr. Alptekin Topal from Tuzla, Istanbul.
Alparslan gururla kapını açtı, minnetle girilen eşiktir vatan. Hilalin önünde eğilen haçtı, millete verilen beşiktir vatan. Edebali öğüdüyle büyüdün, Osman Bey'in rüyasında görüldün. Yüreklerde nakış nakış örüldün, toprağa ekilen tohumdur vatan. Gül Muhammed muştu verdi fetihe, Doğu Roma selam durdu Fatih'e. Altın harfle geçti ceddim tarihe, dünyaya vurulan tuğradır vatan. Bağrında ezanın sesini duyduk, bu kutlu çağrıya birlikte uyduk. Toprağın üstüne alınlar koyduk, beş vakit kılınan namazdır vatan. Mukaddes toprağın sulandı kanla, bedelin ödendi nefesle, canla. Zaferler kazandık şerefle, şanla, yerlere düşmeyen sancaktır vatan. Yerle bir eyledik onca hisarı, senin için ölmek Türk'ün şiarı. Alperenler yurdu, şehit diyarı, gülerek içilen şerbettir vatan. Sevginle tutuşur kalplerde iman, ihanet edenler sürünür inan. Uğruna adadık binlerce kurban, gönülde kutlanan bayramdır vatan. Ana rahmi gibi sıcak kucağın, yiğitle doludur her bir bucağın. Payidar kalasın, tütsün ocağın, yıllardır söylenen destandır vatan. Üç kıtada kurulmuş binlerce eser, yemyeşil ormanlar yüzünü bezer. Nesiller üstünde huzurla gezer, kıymeti bilinen mirastır vatan. Alptekin'im, canım fedadır sana, seni sevmek gurur veriyor bana. Atamdan emanet bu asil kana, yüreğim attıkça damardır vatan. Yüreğim attıkça damardır vatan.
Bakın güzellik zannediyorum ki burada saklı. Şimdi bir hocam huzurlarınıza geldiler. Tuzla'mızdaki bir okulun müdürü kendileri. Yazdıkları bir şiiri çok da güzel yorumladılar. Allah'tan hocam öğretmenliğe devam. Allah korusun sahneye, ekrana falan bulaşırsanız biz aç kalırız. Yani yorum o kadar güzel. Tebrik ediyorum. Şimdi bakın biz bıraksak da bizim ruh kodlarımız bizi bırakmıyor. Tuzla'da bir okul ismi Tapduk Emre. Taptuğun tapusunda, kul olduk kapısında. Yunus miskin çiğdik, piştik elhamdülillah. Cemal Süreya Yunus Emre için Türkçenin süt dişleriyle konuşan şair diyordu. Yunus Emre'nin üstadının ismi verilen bir okulun müdürü Yunus'tan 8 asır sonra kendi yazdığı şiiri hem de adı vatan olan bir şiiri böyle okuyorsa gelecekten de ümit var olabiliriz demektir diye düşünüyorum.